Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Hadi evimize gidelim.
Biz bugün Cemre'yle nereye geldik anneciğim?
Parka ve artık boş köpekler düşüyor.
<laughs> Boz köpek korkusu var Cemre'de. Ne yapacağız bugün burada anneciğim? Pepe ve Şila'yı pusette gezdirmeye geldik.
Boş köpek boş köpek yiyecek.
Hayır anneciğim, Pepe ve Şila'yı gezdirmeye geldik ya, unuttun mu?
<laughs>
Hadi o taraftan dönelim bir tanem, hadi.
Ben, ben buradayım.
Yok, buradan değil, bu taraftan dönmemiz lazım yürüyüş yolundan.
Anne sürekli
Evet arkadaşlar. Biz şimdi gördüğünüz gibi, aa, arkadaşlar Şila yere düştü, inanamıyorum ya. Neyse yavaş götür anneciğim, dikkatli götür, Şila yere düşmesin. Arkadaşlar Şila yere düştü. Bir şeyin var mı Şila?
ya ya
Yok değil mi anneciğim? Dikkatli sür o zaman, bebeklerini yere düşürme anneciğim. Hadi bakalım yürü. Hadi bakalım.
anne buraya bağlamışlar.
Hadi gel. Gel anneciğim. Hadi bakalım. Pepe ve Şila evde çok sıkılmışlar değil mi anneciğim?
Evet.
Biz de Cemre ile birlikte Pepe ve Şila'yı gezmeye getirdik. Ee, kaydıraktan kayıp salıncağa da bindirecektik ama maalesef parktaki aletleri kaldırmışlar. Hem spor aletlerini sporda yapacaklar zaten Cemre gibi.
Anne şu, şu bu aletlerine kal.
Evet, onu da kaldırmışlar çünkü tamirat yapacaklarmış. Belediye götürmüş anneciğim. Boyayacaklar, yenileyecekler, getirecekler yerinden yepyeni bir şekilde. Evet arkadaşlar, o yüzden biz de ne yapalım? Pusetle Pepe ile Şila'yı gezdirelim dedik. Fırsattan istifade değil mi anneciğim? Pepe ve Şila keyfiniz yerinde mi?
Yerinde yerinde.
Yerinde, çok mutlu görünüyorlar Cemre. Hadi yürü bakalım. Dön bu tarafa, dön bu tarafa anneciğim, dön bu tarafa. Hadi bakalım. Tüh. Neyse inşallah bir dahaki geldiğimizde parkta da oynatırız onları.
Spor aletlerini de öyle.
Evet doğru anneciğim.
Anne seni seviyorum.
Efendim?
Seni seviyorum anne.
Evet.
Ah.
Aa, gene düştü yere ya. Ama ama Şila yaramazlık yapıyorsun sen.
Pepe yap.
Olmaz ki.
Pepe yapmayacağım.
E sen arkadasın, sağlam yerdesin. Niye düşüyorsun Şila? Dikkatli ol birazcık. Hadi bakalım. Gel başını düzelteyim anneciğim.
Şile zıplıyor resmen.
Gel bir tanem, başını düzelteyim.
Anne, anne Şile küvette zıplıyor.
Evet ya, bu Şila çok yaramaz Cemre. Ne yapacağız biz bu Şila'yla?
Ne?
Efendim anneciğim.
Bu değil.
Kitle anneciğim. Gel boş ver, biz yürüyüş yapalım gel.
Anne köpeğe bak.
Ay o köpeği bak.
Gel köpeği boş ver.
Anne, anne, anne.
Korkma korkma, biz buradayız, gel sen. Sana bir şey yapamaz köpekler anneciğim. Köpeklere dokunmazsan bir şey yapmazlar.
Geliyor. Yanıma geliyor.
Gelmez gelmez, gel sen. Bak bize bakmadan geçiyor. Bak görüyor musun? Acıkmış, yiyecek bir şeyler arıyor anneciğim bence.
Ah, kemik yok mu?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonbaharın etkileri tüm görselliğiyle görünüyor. Yapraklar hep dökülmüş. Değil mi anneciğim? Aa, anneanne sana ne bulmuş bak. Al.
Şey, şey, nereye, nereye koyayım?
Ne bulmuş diyorum, ne koparmış. Keşke koparmasaydın anne.
Nereye koyacağım?
Biz çünkü çiçeklerin koparılmasına karşıyız. Ama bu sefer olsun artık. Kokmuyordu zaten. Şöyle koyalım. Bence Şila'nın kulağına takalım anneciğim. Şöyle. Heh, hadi bakalım. Gel. Yürü anneciğim, yürü anneciğim. Evet, evet, evet. Şila ve Pepe çok mutlular belli zaten. Gel anneciğim. Hadi gidelim. Bence sen Pepe ve Şila'ya bir masal anlatmalısın. Uyusunlar anneciğim ya.
Neden?
Keşke üzerlerine bir örtü getirseydik Cemre.
Getiremedik ha.
Üşümesinler. Ne dersin anneciğim? Bir bak bakayım bana.
Ne olur?
Kulaklarını şöyle düzelteyim. Şapkayı kapatayım. Üşümesin bir tane.
Anne ellerim üşüdü bile.
Ellerin üşüdü bile mi? Tamam, bir dahakine sana mutlaka eldiven getireceğim anneciğim, tamam mı bir tane? Hadi gel bakalım. Özür dilerim, gel.
Anne şey, şey bacaklarım da üşüdü ya.
Ama ben seni sağlam giydirdim anneciğim. Altından kalın bir şeyler giydirdim. Tayt giydirdim.
Şaka yap.
Şaka yaptın. Bana böyle şakalar yapma Cemre.
Anne.
Aa, ya Şila. Hep düşüyorsun sen. Çok yaramazsın ya. Olmaz ki böyle.
Onu, onu cebine koyacağım.
Şöyle oturtalım.
Anne bu çiçeği cebine koy.
Tamam bebeğim, alayım ben onu oradan. Önde kalsın böyle.
Neden? Anne dur.
Ah, ay araban gidiyor, çabuk ol. Pepe ile Şila gidiyorlar, çabuk ol anneciğim, çabuk ol. Rüzgar götürüyor Pepe ve Şila'yı. Hadi bakalım.
Anne. Size bir şey soracağım. Çiçeğini cebinde taşar mısın?
Evet. Tak.
Anne, anne.
Efendim.
Çiçeğini cebine koy.
Cebime mi koyayım? Onu alayım o zaman, tamam. Taktı çiçeği. Tamam anneciğim.
Belki düşer.
Hadi bakalım yürü sen. Hadi yürü anneciğim.
Anne dur bekle. Önce bir trafik gelse.
Tamam.
Gelsin.
Tamam. Hadi yürü bakalım. Bir iki tur atalım. Sonra eve gidelim. Hava çünkü çok soğuk anneciğim. Hadi bakalım.
Parka Belki.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava çok soğuk. Şu bölgede, şu yuvarlak bölgede e, park malzemeleri vardı. Salıncak, kaydırak. Ondan sonra e, at vardı değil mi bir de böyle? Yaylı atlar vardı. Ondan sonra maalesef onları kaldırmışlar. Bir de ileride aynı böyle yuvarlak bir bölge daha var. Parkın sonuna doğru. Ee, orada da spor aletleri vardı. Cemre orada spor yapıyordu. Çok seviyor çünkü Cemre spor yapmayı. Ondan sonra orayı da kaldırmışlar maalesef. Çünkü tamirat yapıyorlarmış. Boyayacaklar. Ve yeniden getirecekler değil mi Cemre?
Evet.
Sen de yepyeni bir şekilde bineceksin. Hadi bakalım. Hadi. Spor aletlerine çıkacaksın. Spor yapacaksın.
Anne.
Parkta sallanacaksın. Kayacaksın. Hadi bakalım.
Ay ellerim.
Şilayı düşürme anneciğim. Şilayı düşürme. Şila hep düşüyor. Yaramaz Şila. Hadi bakalım.
Anne.
Evet. Arkadaşlar biz gezimize devam ediyoruz. Pepe ve Şila'yı gezdirmeye devam edeceğiz pusetle. Maalesef dediğimiz gibi park malzemeleri olmadığı için sadece pusetle gezinti yapacaklar. Cemre de onlara masal anlatacak. Onlar da zaten uyumak üzereler. Değil mi Cemre'ciğim?
Anne.
Evet aşkım, yardımcı olayım ben sana.
Benim, kar benim karnım.
Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve yeni e, çekeceğimiz videolardan anında haberdar olmak için de ne yapmayı unutmayın anneciğim?
Tabii ki daha ne yapıyorum?
Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz.
Sizler için çok güzel parkvideoları çekeceğiz değil mi anneciğim?
Görüşürüz sonra.
Evet. Hadi Cemre'ciğim bay bay yapalım arkadaşlara.
Bay bay.